Aşağıdaki cümlelerin anlam özelliği aşağıdakilerin hangisinde yanlış verilmiştir? Akşamki etkinlikte renkli görüntüler yaşandı. Yaşandı mı? Evet, yaşandı. O halde olumlu. Depremde binlerce insan hayatını kaybetti. Hayatını kaybetti mi? Evet, kaybetti. O halde anlamca olumludur. Burada hayatını kaybetmek bizim için olumsuzluk çağrıştırabilir ama biz eylemin gerçekleşip gerçekleşmediğine bakıyoruz. Eylem gerçekleştiyse olumludur. Bu nedenle B seçeneğinde yanlışlık yapılmıştır. Diğerlerine de bakalım hemen. Çorbaya biraz daha tuz eklemelisin derken meli eki zaten gereklilik ekidir. Dolayısıyla gereklilik anlamı var. Neden böyle değişti gözlerinin bakışları? Neden sorusu e, kullanıldığı için soru cümlesidir. Doğru. Çıkarken odanın camını ve ışığını kapat derken burada da emir kipiyle çekimlenmiş bir eylem olduğu için emir anlamı vardır. Doğru. Cevap B seçeneğidir. Bir cümle muhakkak olumlu veya olumsuz bir anlam taşır. Cümlenin anlamı olumluluk ve olumsuzluk dışında gereklilik, istek, emir, rica, soru, koşul anlamı da bildirebilir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi anlamına göre diğerlerinden farklıdır? İşlerin birikmemesi için şimdi çok çalışmalıyız. Çalışmalıyız, malı meli ekini almış, yani gereklilik anlamı var. Kendine iyi bir makine almalısın. Yine meli malı ekini almış, gereklilik kipiyle çekimlenmiş, gereklilik anlamı var. Çocuk uyumadan eve dönmeliymişiz. Yine dönmek fiili meli ekini almış, gereklilik anlamı var. Buraya ne zaman gelebilecekmiş? Ee, gelebilmek burada ebilmekle çekimlenmiş. Yani kurallı bileşik eylemlerden bir tanesi. Yeterlilik anlamı taşıyor. Bu nedenle diğerlerinden farklı olan D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi anlamına göre olumludur diye sorulmuş. Uzun zamandır arayan soran yok. Yok kelimesi olumsuzluk bildirdiği için olumsuz bir cümledir. Çıkan yangında yedi kişi yaralandı. Yaralanma eylemi gerçekleşti mi? Evet, o halde anlamına göre olumludur. Yağmur bu defa ekinlere zarar vermedi. Ee, zarar verme eylemi gerçekleşti mi? Hayır, o halde olumsuz cümledir. Bize çağrıştırdığı anlam önemli değil yüklemin. Önemli olan eylem gerçekleşti mi, gerçekleşmedi mi? Gidenler ne yazık ki geri dönmedi. Eylem gerçekleşti mi? Hayır, o halde olumsuz. Ne bir vefa gördüm ne de fayda gördüm derken e, vefa da görmedim, fayda da görmedim anlamı var. Dolayısıyla yine anlamca olumsuz. Bu durumda diğerlerinden farklı olan ve olumlu olan B seçeneğidir.
Aşağıdakilerden hangisi bir cümlede olumsuzluk bildiren ek veya sözcüklerden biri değildir? Mame fiilin, fiilleri olumsuzlaştıran bir ektir. Mazmez geniş zamanın olumsuzu olan bir ektir. Değil ve yok kelimeleri de isimleri olumsuz yapan bir sözcüktür. Fakat hem bağlacı olumsuzluk anlamı taşımamaktadır. Yargının gerçekleşmediğini anlatan cümleler anlam bakımından olumsuz cümlelerdir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi anlamına göre olumsuzdur? Burada ailemden yalnızca iki kişi kaldı. Ee, eylem gerçekleştiği için olumlu. Yarınki konser için sabırsızlanıyordu. Sabırsızlanma eylemi gerçekleştiği için olumlu. Aşırı yağan kar maçın ertel, ertelenmesine neden oldu. Ertelenme eylemi gerçekleşti mi? Evet, o halde anlamca olumlu. Yeni evde balkon olmaması canını sıkmıştı. Canının sıkılma eylemi gerçekleşmiş mi? Evet, o halde yine anlamca olumlu. Ee, ne bu yıl ne de geçen yıl tatile gidebildik. Yani geçen yılda bu yılda tatile gidemedik anlamını taşıyor. Bu nedenle olumsuzdur. Cevap E seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde olumsuz isim cümlesi vardır? Bakalım. Onu ne aradım ne de sordum. Aramak ve sormak fiil olduğu için e, aramadım sormadım anlamını taşıyor. Olumsuz bir fiil cümlesi. Henüz akşam yemeği bile yemedim. Yemek yine fiil olduğu için bunu da eliyorum. Sanat eserleri tabiatın kopyası değildir. E, değil kelimesi zaten isim cümlelerini olumsuzlaştıran bir e, sözcük. E, dolayısıyla hem isim cümlesidir hem de olumsuz bir cümledir. Cevap C seçeneğidir. Türkçe'de ma olumsuzluk eki, değil edatı, n n bağlacı ve yok ismi e, cümlenin anlamını olumsuz yapan unsurlardır. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi anlamca olumsuzdur? Sınavda sorduklarını daha önce anlatmamış değildi. Yani anlatmıştı. İki tane olumsuzluk bildiren ek ya da sözcük varsa aynı eksi ile eksinin çarpımının artı olduğu gibi iki tane olumsuzluk da olumluya çevirir. Anlatamamış, mame olumsuzluk eki ve değil kelimesi. Dolayısıyla iki olumsuz e, ifade olduğu için olumlu olmuş. Hem sana hem de arkadaşlarına mahcup oldum. Mahcup olma eylemi gerçekleşmiş mi? Evet, o halde anlamına göre olumlu. Genç adam henüz mezun olmuş değil, yani mezun olmamış. Eylem gerçekleşmediği için olumsuz. Stat'taki binlerce insan hayal kırıklığı yaşadı. Hayal kırıklığı yaşadı mı? Evet. Eylem gerçekleştiği için olumlu. Bu yılda çok sayıda orman yangını çıktı. Çıktı mı? Evet. Eylem gerçekleşti. Olumlu. Bu tarz sorularda tek yapılması gereken, daha doğrusu dikkat edilmesi gereken, bize çağrıştırdığı anlama bakmamamız gerekiyor. Yangın çıkması tabii ki olumsuz bir durum ama biz sadece eylemin gerçekleşip gerçekleşmediğine bakıyoruz. Bu nedenle cevap C seçeneğidir.
Aşağıdakilerden hangisi cümlenin yapısıyla ilgili kavramlardan biri değildir? Cümle türleri yüklemin yerine, türüne, cümlenin anlamına ve yapısına göre belirlenir. Cümlenin yapısı incelenirken yargı sayısına bakılır. Cümleler yapılarına göre basit, birleşik, sıralı ve bağlı olarak adlandırılır. Türemiş e, sözcüklerin yapısıyla ilgilidir, cümle yapısıyla değil. Aşağıdakilerden hangisi yapıca olumsuz olduğu halde anlamca olumludur? Yapıca olumsuz olması olumsuzluk bildiren bir ek ya da sözcük alması demek, anlamca olumlu olması da eylemin gerçekleşmesi demek. Bu güler yüzlü adam ben değilim. Değil kelimesi e, olumsuzluk bildirdiği için yapıca olumsuz ama anlamca da olumsuz. Hiçbir şey lisan kadar bir ağaca benzer değildir. Yine değil kelimesi kullanılmış, yapıcı olumsuz ama anlamca da olumsuz. Mehmet'i artık okulda gören yoktu. Yok kelimesi e, biçimce olumsuz fakat anlamı da olumsuz. Söylediklerini anlamamış değildi. Anlamak fiili hem mame olumsuzluk ekini almış hem de değil olumsuzluk bildiren sözcüğü almış. E, dolayısıyla yapıcı olumsuz. Onun dışında iki tane olumsuzluk eksi ile eksinin çarpımı gibi artıya dönüştürür. Yani iki olumsuzluk varsa orada olumlu bir ifade vardır. Anlamamış değildi, yani anlamıştı. O halde anlamca olumludur. Cevap da D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi olumsuz devrik bir fiil cümlesidir? Özlemem vaktini dağ dağ kızaran Erguvan'ın. Özlemem yüklem. Özlemek fiili mame olumsuzluk ekini almış, olumsuz. Yüklem sonda olmadığı için devrik. Özlemek bir fiil olduğu için fiil cümlesi. Bu durumda cevap A seçeneği ama diğerlerine de bakalım. Şimdi yok o dünyadan hiçbir haber. Yok kelimesi yüklem. Devrik fakat yok bir isim. Yolculuk düşündüğüm kadar uzun sürmedi. Sürmedi yüklem, yüklem sonda olduğu için kurallı. Bana yaptıklarını unuttum diyemem. Diyemem yüklem, yüklem sonda olduğu için kurallı. Daha önce hiç gölge oyunu görmemişti. Görmemişti yüklem, yine yüklem sonda olduğu için kurallı bir cümledir. Aşağıdakilerden hangisi biçimce olumlu olduğu halde anlamca olumsuz cümledir? Biçimce olumlu olması, olumsuzluk bildiren ek ya da sözcük almaması demek, anlamca olumsuz olması da eylemin gerçekleşmemesi. Gece köyün genç ve ihtiyar kadınları toplandık. Toplandık yüklem. E, eylem gerçekleştiği için anlamca da biçimce de olumlu. Falakadan korkmayan, titremeyen yoktur. Yok kelimesi olumsuzluk bildirdiği için biçimce olumsuz. Biz biçimce de olumlu olanı arıyoruz. Bu da değil.
İçimde sönük bir ümit yok değil, yok değil, biçimci olumsuz, iki tane olumsuzluk bildiren sözcük almış. Ne şair yaş döker ne aşık ağlar. Ağlar ve döker. Ee, bu cümlede olumsuzluk bildiren ek ya da sözcük olmadığı için biçimci olumlu. Ancak e, şair de şair yaş dökmez, aşık ağlamaz anlamı var. Yani anlamca olumsuz. O halde cevap D seçeneğidir. Soru yoluyla bilgi almaya amaçlayan cümlelere soru cümlesi denir. Aşağıdakilerden hangisi cevap gerektirmeyen bir soru cümlesidir? Bende yirmi lira var, sende, sende ne kadar olduğunu soruyorum soru cümlesi. Cevap bekleyen bir e, soru cümlesi. Acaba bu suyu başkası içmiş midir? Evet ya da hayır diye cevap bekliyor. Çayı şekerli mi içersin, şekersiz mi? Şekerli mi, şekersiz mi sorusunun cevabını bekliyor. Siz şimdi eve mi gidiyorsunuz? Evet ya da hayır diye bir cevap bekliyor. Gençlik, olgunluk çağına hazırlanmak değil midir derken burada aslında kendi kendiyle konuşuyormuş gibi, yani e, cevap beklemeyen bir soru cümlesi var. Bu nedenle cevap E seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yukarıda verilenlerin tümünü karşılamaktadır? Nedir bunlar? Olumlu olacak, kurallı olacak, soru cümlesi ve isim cümlesi olacak. Ona verilen işleri zamanında yapmamış mı? Yapmamış mı yüklem. Yapmak zaten bir fiil olduğu için diğerlerine bakmıyoruz bile. Bozulmuş yollar her yıl yeniden yapılmıyor mu? Yine yapılmıyor mu yüklem? Yapılmak bir fiil olduğu için bu seçeneği de geçiyorum. Kardeşin hep böyle çalışkan mıydı? Çalışkan mıydı? Yüklem. Yüklem sonda olduğu için kurallı cümle. Çalışkan kelimesi bir isim, isim cümlesi. Mami soru edatını almış soru cümlesi. Çalışkan mıydı? Ee, burada olumsuzluk bildiren ek ya da sözcük olmadığı için e, olumlu bir cümle. Bu durumda cevap C seçeneğidir. Yapısında herhangi bir olumsuzluk unsuru bulunan bazı cümleler soru yoluyla olumlu bir anlam kazanırlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu durumun örneği vardır? Niçin saklamak istiyordu elindekini? Burada olumsuzluk bildiren bir unsur yok. Vatan al bayrağın dalgalandığı yer değil midir? Değil kelimesi olumsuzluk unsuru. E, soru yoluyla olumlu bir e, anlam kazanmış mı? Vatan al bayrağın dalgalandığı yer değil midir sorusu aslında dalgalandığı yerdir vurgusunu taşıyor. Dolayısıyla soru yoluyla anlam e, olumlu bir hale gelmiştir.